İstanbul Sultanbeyli Belediyesi vatandaşların pandemi sürecini rahat geçirmeleri için yeni bir uygulamaya imza attı. Billboardların üzerine kare kod yerleştirdi. QR kodu sayesinde vatandaşların evine ücretsiz maske ve dezenfektan gönderilecek.
Uyarı billboardları artık hizmet veriyor. Kare kodu okutan vatandaşın evine tedbir paketi gönderiyor. İstanbul Sultanbeyli Belediyesi yeni bir uygulamaya imza attı. Temizlik, maske ve mesafe kurallarına dikkat çekmek için asılan billboardlara QR kodu yerleştirdi. Kare kodu telefonuna okutan vatandaşın evine ücretsiz maske ve dezenfektan gönderiliyor.
Karekotumuzu oluşturarak 2 dakikaya hemen bilgilerimi girdim ve bana bir mesaj geldi Sultanbeyli Belediyesi'nden. Başvurunuz başarıyla alınmıştır. En kısa sürede dezenfektan ve maske evinize ulaştırılacaktır. Bu uygulamayı çok beğendim.